Kur'an okumayı biliyor musun?
Nasıl abi?
Kur'an okumayı biliyorsun, çok güzel.
Biliyorum abi.
Kur'an okumayı tabii ki biliyoruz elhamdülillah. Ee, ne zaman öğrendik?
Çok şükür.
altı yaşındaydık.
Oo.
Türkçeden öğrenince öğrendik yani.
Elhamdülillah.
Okur yazar olmadan önce öğrendik.
Çok güzel.
Evet.
Peki bir Müslüman neden Kur'an okur?
Niçin? Allah'ın kitabı olduğu için.
Neden Kur'an okur abi? Allah'a ibadet etmek için.
Okumak mı sadece? Değil, anlamak. Hiç merak ettiler mi acaba? Kur'an okuyanlar tabii ki Kur'an okumak güzel. Evde Kur'an okumak güzel, toplumda Kur'an okumak güzel ama Kur'an'ı anlamak daha güzel. Anlamak daha önemli. Hiç merak etti mi Müslümanlar? Kur'an bize ne diyor?
Vallahi heyecandan unuttum abi seni.
<laughs> Anladım.
Şey süresi vardı. Elhamdülillah Rabbil Alemin Rahmanirrahim Malikim.
Fatiha.
Evet.
Manasını az çok hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum abi.
Peki.
İlk yerinde Sübhaneke'dir. Ondan sonra da Ayetel Kürsü'dür. Elhamdır yani bunlardır yani namaz kılıyorsan.
Öğrendiğiniz, ezberlediğiniz sure ve en çok okuduğunuz sure hangisi?
E tabii ki Fatiha.
Manasından biraz bahsedebilir misiniz?
<clears throat> Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd olsun. Alemlerin Rabbi, Rahman Rahim din gününün sahibi Allah'a. Biz yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet ya Rabbi. Gazaba uğramışların ve sapıkların yoluna değil.